Arkadaşlar size 555 taktiğini kullanalım. 555 tekniği o kadar etkili ki, o kadar mucize sonuçlar alındı ki sizin de bunu yapmanızı istiyorum. Bunu her dilek için yapacaksınız. Şu kadarcık bir şüphe duymayın. Aklınızdaki kişi için yapabilirsiniz. Hayırlı işiniz için yapabilirsiniz. Kalbinizden geçen her şey için yapabilirsiniz. 5 gün boyunca 5 ayrı kağıda 55 kere dileğinizi yazacaksınız. Arkadaşlar bu kadar detaylı anlatıyorum. Yani o kadar hala sorular soruluyor ki 5 kere mi 15 kere mi? Yani bakın, beyaz bir kağıt aldınız. Kağıda şu şekilde diyorsunuz. Ben adım kadar eminim ki bu evi alıyorum. Ben adım kadar eminim ki bu istediğim eve kolaylıkla ulaşıyorum. Ben adım kadar %100 eminim ki dileğim en kısa zamanda gerçekleşti. Bunun sonuna bir de hu, hani var ya kullandığımız hu manifestini ekleyin, daha muhteşem. Kağıdı birinci gün yazdınız. Ben genelde kitaplarımın arasına, Kur'an'ın arasına koyuyorum. Siz istediğiniz yere koyabilirsiniz. 5 gün boyunca bunu saklayın. Kağıtları da hani 5 gün bittikten sonra ne yapacağız derseniz bana kalırsa onları saklayabilirsiniz ya da yakıp küllerini atabilirsiniz.